Hocam Starklar kazanınca biz de kazanmış mı sayılıyoruz? Game of Thrones'un altıncı sezonunun dokuzuncu bölümü olan Piclerin Savaşı yayınlandı ve nihayet harika bir bölümdü. Öncelikle şunu söyleyeyim, ben Winterfell'deki savaşta neler olacağını biliyordum. Adım adım biliyordum. Çünkü Reddit'te bir spoiler sızdırılmıştı ve ne söylense çıktı. O yüzden önceki bölüm analizinde savaşla ilgili herhangi bir yorum yapmamaya çalıştım. Çünkü bu tahmin olmayacaktı yani. Hani orada okuduğum şeyleri size tahmin diye sunmuş olacaktım. Gerek yoktu böyle bir şey. Sizin de izleme zevkiniz kaçacaktı. Ama şunu söyleyebilirim ki spoiler'da söylenen her şey tuttu. Rickon'un öleceğini söylemişlerdi. Zaten Jon'un tam böyle sıkıştığı anda Tully ordusunun geleceğini ve onları kurtaracağını, bu şekilde Winterfell'i alacaklarını zaten söylemişlerdi. O yüzden ben savaşın gidişatını çok iyi biliyordum. Zaten diziyle azıcık ilgisi olan, azıcık bunun hakkında interneti kurcalayan herkes bu spoilerları biliyordu. O yüzden ben sanki böyle kendim tahmin etmişim gibi sunmak istemedim. Spoiler'ı okumadan önce tahmin ettiğim tek şey bundan üç dört bölüm önce Rickon'un öleceğiydi. Keşke bu tahminim de doğru çıkmasaydı ama maalesef doğru çıktı. Fakat yine de yani ne olacağını bilmeme rağmen gerçekten böyle nefesimi tutarak izledim savaşı. Bu da bence bölümün ne kadar iyi olduğunun bir göstergesi. Ben açıkçası bölümün sadece Winterfell'de geçeceğini düşünüyordum ama öyle olmadı. O yüzden deniz sahneleri benim için bayağı bir sürpriz oldu ama çok güzel bir sürpriz oldu. Çünkü açıkçası ben Meereen'deki savaştan daha fazla etkilendiğimi söylemek zorundayım. Bunun iki sebebi var. Bir tanesi evet ejderhalara bir düşkünlüğüm var ve onları öyle görmek beni çok mutlu etti. İkincisi de Winterfell'deki savaşta neler olacağını biliyordum o yüzden. Ayrıca bölümün sadece Dany'ye ve Jon'a ayrılması da bence hoş bir ayrıntıydı. Sanki biraz şey gibiydi böyle, hani aynı ailenin farklı fertlerinin başka yerlerde savaşlarını bir bölümde gösterelim der gibilerdi. Hani illa teori doğrulatacağız ya, o yüzden bunu düşünmek zorundaydım. Önce Essos'tan başlamak istiyorum. Dany ve Tyrion'un konuşmalarını gördük. Hani Tyrion zaten bu anlaşmayı yaptığında çok manasızdı. Yani aslında köle efendileri sorun çıkartmasa bile zaten Dany döndüğünde muhtemelen bir sorun çıkaracaktı. Fakat buradaki ayrıntı bence şuydu. Hani Dany her ne kadar babasından farklı olsa bile aslında bu Targaryenların hepsinde bir deli damarı var yani. Ve onu görmemiz hoştu. Aslında babasından evet çok farklı bir yandan ama bir yandan da benzer pek çok özelliği olduğunu bence görebiliriz. Dany'yi ister sevin ister sevmeyin, ben ejderhalı sahneden hemen hemen herkesin etkileneceğini düşünüyorum. Çünkü mevzu hani karakteri sevip sevmemek değildi. Hani mevzu yıllardır ilk kez ejderhaların böyle gökyüzünde savaşmaya başlamasıydı ve bu bence inanılmaz etkileyici bir şekilde verilmişti. Hani o Westeros'ta anlatılan hikayeler artık şarkıya dönüşmüş savaşların gerçek olduğunu görmemiz bence çok güzeldi ve ben en başından sonuna kadar bu savaşın her şeyine bayıldım.
Dany'nin Drogon'u atlayıp bir anda savaşı yönlendirmeye başlaması bence çok hoştu gerçekten. Fakat önceki bölümlerin birinde Daario'nun da dediği gibi aslında Dany gerçekten bir siyasetçiden çok bir fatih. Yani e, o atası Fatih Aegon'a daha çok benzediğini bence düşünebiliriz. Çünkü siyasetçi olarak oldukça eksikleri var. Yani fethetme konusunda çok iyi, artık savaşma konusunda da çok iyi bence. Bilinçli yapıyor yaptığı şeyleri. Fakat yönetme konusunda o kadar da iyi değil. İşte bu boşluğu da zaten Tyrion sayesinde, Tyrion'un zekası ve stratejik düşünebilme kabiliyeti sayesinde dolduracağını düşünüyorum. Ejderhalar tüylerimizi diken diken etmişken bölümde beni şaşırtan bir diğer şey ise Greyjoy'ları görmem oldu. Çünkü ben aslında sezon finalinde bekliyordum Yara ve Theon'un oraya gitmelerini. Zaten hani Volantis'e bile nasıl bu kadar hızlı gittiklerini hala sorgularken bir anda onları Dany'nin yanında görmek şaşırttı. Ama iyi oldu. Hani artık orayı da toparlamaları gerekiyordu. Yine beklediğimiz bir şey oldu aslında. Hani ittifak yapacakları belliydi. Ama bu sahnede dikkat çekici başka bir şey vardı. Bu sezon aslında lordlardan ziyade lady'ler üzerine bir sezondu. Yani Lady Mormont mesela, ki gönlümün kraliçesi kendisi artık. E, Sansa olsun, kralın şehrine gittiğimizde Cersei, Margaery üzerinden şekillendi. Dorne'da yine bir darbe yapıldı. Her ne kadar ben ondan hoşlanmasam da ve Dorne'u bir daha görmemiş olsak bile. Fakat işte Demir Adalar'da mesela Yara vardı. O yüzden Dany ile Yara'nın diyaloğu aslında bu dünyayı çok güzel gösteren bir şeydi. Yani zaten istediklerini elde etmeleri oldukça zor ama kadın olarak bunu elde etmeleri çok daha zor. Dany ve Yara'nın birbirlerine ne kadar benzer olduklarını gördük. Çünkü ikisi de aslında bu erkeklerin domine ettiği dünyada bir şekilde otoritelerini korumaya çalışıyorlar. Otorite kurmaya çalışıyorlar. O yüzden çok az sözle çok fazla anlaşabildiler. Hatta galiba biraz fazla anlaştılar. Çünkü aralarında tatlı bir flörtleşme de oldu. Hani bunun sonu bir yere varır mı bilmiyorum. Ama Dany'den bir şey olmasa bile Yara'nın pek bunun peşini bırakacağını düşünmüyorum. Gelelim bölümün asıl mevzusuna, yani kuzeye. Önce şunu söylemek istiyorum. Evet, savaş sonucundan çok memnunum. Fakat şunu da kabul edelim ki gerçekten sıfır stratejiyle tamamen balına kazandılar savaşı. O yüzden bence bu savaşın tek bir galibi var. O da Sansa. Savaşın ayrıntılarına girmeden önce aslında birazcık çekim tekniklerinden bahsetmek istiyorum. Çünkü bence savaş sahnesini etkili kılan en önemli faktörlerden bir tanesi nasıl çektikleriydi bunu. Yani hani bildiğim için konuşmuyorum, gerçekten bilmiyorum. Sadece bir izleyici olarak şunu söyleyebilirim ki o kamera açıları, o uzun plan mı deniliyor, tek plan mı deniliyor artık her neyse hiç bilmiyorum. Ondan bütün hepsi çok güzeldi. Yani bir izleyici olarak savaşın içine çekmeyi başardı bence. Jon ve Ramsay'nin konuşmasından başlayalım önce.
Ee, şimdi Ramsay öldüğü için rahat rahat konuşabilirim. Ee, tabii ki de Ramsay'nin en çok ölmesini isteyen insanlardan biriydim ve ölümünü gerçekten gülümseyerek izledim artık. Ama şunu bir bence kabul etmek lazım ki Ramsay ne kadar kötü olursa olsun izlemesi bence çok keyifli bir karakterdi. Çünkü Jon'la konuşmalarında bile o dalga geçmesi olsun, o alttan alta sırıtması olsun, gerçekten onu başarılı bir kötü karakter yapıyor. Bu savaşın galibi aslında Sansa dedim ya, bunu biraz Jon'la olan savaş öncesindeki muhabbetlerinden de anlayabiliyoruz. Çünkü hani kabul edelim, Jon'u ne kadar seversek sevelim, evet iyi bir adam, iyi bir savaşçı, fakat gerçekten stratejik zekasının sıfır olduğunu bence bu savaşta görebildik. Hani Sansa da evet aptal biriydi fakat şu an en azından birazcık kurnaz. Yani bu iyi bir şey diye demiyorum ama işe yarar bir şey. Yani birazcık planda yapabilmek gerekiyor ve Sansa Jon'u defalarca uyardı, dedi hani bak Rickon'dan artık ümidi kes, biliyor çünkü Ramsay'i tanıyor. Hani birazcık daha bence planlı olmaları gerekirdi. Çünkü eğer Sansa Baelish'e mektup yazmasaydı gerçekten savaş çok kötü bir yenilgiyle sonuçlanacaktı. Savaş alanına gidersek eğer hemen Rickon'un ölümünden bahsedeyim. Rickon'un ölümünü açıkçası ben e, sanıyorum hem önceden bunu bildiğim için hem de Rickon karakteri dizide bayağı böyle dışarıda kaldığı için yani pek benimseyebildiğimiz bir karakter değildi bence. Zaten varlığı yokluğu bir gibiydi. O yüzden çok üzüldüğümü söyleyemeyeceğim. Yani sevinmedim de ama benim için çok etkileyici bir an olmadı. Bir de şeye çünkü çok sinirlendim. Yani dümdüz koşmasına çok sinirlendim. Hani tamam öleceğim belli, bari bir zikzak çiz, bir şey yap, bir kaçmaya çalış. O da olmadı. O yüzden Rickon'un ölümü bende derin yaralar bırakmadı. Rickon öldükten sonra Jon'un sinirlerine hakim olamayıp bir anda karşısındaki orduya doğru gitmeye başlaması gerçekten Jon'un savaş stratejisinden hiç anlamadığını bir kez daha bize gösterdi bence. Yani evet tabii ki de çok acı bir şey ama sen tek başına nereye gidiyorsun? Hani Jon'un iyi savaşamadığını düşünsenize, hemen orada ölürdü kesinlikle. Ve savaşın sonunda Baelish gelmese zaten savaşı kaybetmişlerdi. O yüzden hani Jon'un tekrar bence evet iyi bir savaşçı olduğunu ama savaşı komuta etmekten hiç anlamadığını gördük. Ama savaşta güzel bir strateji de gördük. Her ne kadar Ramsay'i sevmesem de Sezar'ın hakkı Sezar'a diyorum. Çünkü gerçekten savaş taktiği çok iyiydi. O mızraklıların gelip de Jon'un ordusunu sarmalaması çok iyiydi. Ve zaten Tully'ler yetişmeseydi oracıkta mahvolacaklardı. Yine aslında çekimin güzelliğine değinecek olursam özellikle Jon'un yere düştüğü ve ayağa kalkmaya çalıştığı sahneye bayıldım. Çünkü o orada çırpındıkça ben burada nefes alamamaya başladım. Çok güzel yansıtmışlardı. Gerçekten o çaresizliğin çok güzel aktarıldığı bir sahne olduğunu düşünüyorum.
Baelish muhtemelen Sansa'yla evlenmek isteyecek. Çünkü her ne kadar Jon orada olsa da hala piç statüsünde. Fakat Sansa meşru bir çocuk. Dolayısıyla Winterfell'in lady'si olabilir. Ama e, Baelish onunla evlenirse teknik olarak Winterfell'i o yönetiyor gibi bir şey olacak. Tabii ki de bu aslında tamamen iktidar hırsıyla yapılmış bir şey değil. Onun da etkisi var. Ama aslında bu birazcık Baelish için kişisel bir takıntı diyebiliriz. Yani hem Catelyn'e olan aşkı hem zamanında Ned'in abisi Brandon tarafından hor görülmüş olması onu böyle kindar dürtülerle de hareket etmeye itiyor bence. Bölümün en acıklı sahnesi bence Wun Wun'un ölümüydü. Çünkü aklıma tekrar Hodor geldi. İkisi de devasa cüsseli ama aslında pamuk şekeri gibi kalbe sahip olan karakterlerdi ve ikisi de yapması gerekeni yaparak can verdi. O yüzden gerçekten ben Wun Wun'un ölümüne çok üzüldüm. Bölümün son iki sahnesi ise eminim ki hepimizi zevkten dört köşe etti. İlki Jon'un gelip Ramsay'nin ağzını yüzünü dağıtmasıydı. Yani resmen ağzıyla burnunun yerini değiştirdi. Harikaydı çünkü bir dayak ancak bu kadar hak edilebilirdi ve ancak bu kadar güzel yenebilirdi. Bölümün son sahnesi ise kesinlikle çok daha keyifliydi. Çünkü sızdırılan spoilerlarda Jon'un Ramsay'i öldürmeyeceği fakat tutsak alacağı söylenmişti. Hatta ben de bunu duyunca biraz sinirlenmiştim. Yani demiştim ki Ramsay ölmeden mi sezon bitecek diye düşünmüştüm. Meğer çok daha hak ettiği bir ölüme onu hazırlıyorlarmış. Ki kesinlikle öyle oldu. Zaten Ramsay savaş alanında ölecek biri değildi. Tam da hak ettiği şekilde öldü. Her ne kadar Winterfell'in duvarlarından Bolton'ların sancaklarının indirilip Stark'ların sancaklarının asılmasıyla mutlu olsak da bunun ben çok uzun sürebileceğini düşünmüyorum. Yani uzun sürebilir fakat bu sezon olmasa bile bir sonraki sezonda Winterfell'in Stark'lar tarafından tekrar kuşatılmış olması bir şekilde sorun çıkaracaktır diye düşünüyorum. Bu sefer bir sonraki bölümün fragmanını yorumlamayı düşünmüyorum. Çünkü hem artık son bölüm, yani ben bölümden sonra özellikle daha fazla konuşmak istiyorum. Hem de o bahsettiğim spoilerdan sızan bazı bilgiler var ve o bilgilerle yorumlamanın da doğru olacağını düşünmüyorum. O yüzden. Bir sonraki bölümle ilgili sadece şunu söyleyebilirim. O da bu bölümle bağlantılı olduğu için Davos Shireen'in oyuncağını buldu. Dolayısıyla bir sonraki bölümde onun yakılmasıyla ilgili bir sorgulama göreceğimiz kesin. Bir bölüm analizinin daha sonuna geldik. Bence harika bir bölümdü. Sizin fikirlerinizi de çok merak ediyorum. Aşağıya yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve benzer videolar görmeyi istiyorsanız da kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.